İş ararken mesleksizlik tarih oluyor. Mimsan Grup olarak sanatkar yetiştirme programıyla mesleksiz insan kaynaklarından kalifiye kaynak sanatkarları yetiştiriyoruz. İşkur desteğiyle ücret ödemesi yapılarak devam eden 6 aylık eğitim programı sonunda başarılı olan sanatkarlarımız kadrolu olarak istihdam edilecektir. Müracaatlar İşkur ya da Mimsan Gruba şahsen yapılacaktır. Mimsan Grup olarak 1983 yılından beri ısı ve enerji teknolojileri alanında faaliyet göstermekteyiz. Şu anda atıktan enerji teknolojileri konusunda ülkemizin lider firması konumundayız ve sektördeki liderliğimizi küresel arenaya taşımaya kararlıyız. Bu iddiamızın gerçekleşebilmesi için firma kapasitemizin yanında bölgesel altyapıya olan ihtiyacın önemini biliyoruz. Hedeflerimiz gereği şehrimizde Enerji Teknoloji Havzası projesini hayata geçiriyoruz. Enerji Teknoloji Havzası projesi ile atıktan enerji sektöründe dünya lideri olmayı ve binlerce kişiye istihdam sağlamayı amaçlıyoruz. Bu program için 100 yan sanayi kuruluşu, 250 teknik eleman ve 2500 sanatkar öngörülmüştür. Mimsanat Akademi bu programın gerektirdiği insan kaynaklarını yetiştirmek için kurulmuş ve sanatkar yetiştirme eğitimlerine başlamıştır. Meslek sahibi olmak isteyen vasıflı ya da vasıfsız gençlerimizi meslek kazandırma eğitimine davet ediyoruz. Gerekli altyapıya sahip eğitim merkezimizde uzman öğreticiler tarafından uluslararası standartlarda mesleki eğitim verilmektedir. İşkur desteğiyle ücret ödemesi yapılarak devam eden 6 aylık eğitim programı sonunda başarılı olan sanatkarlarımız kadrolu olarak istihdam edilecektir. Bu teknoloji yürüyüşümüzde bize yol arkadaşı olacak, meslek sahibi olmayı önemseyen azimli gençlerimizi sıcak ailemize bekliyoruz.